Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Blox Fruits oynayacağız. Sadece Blox Fruits oynadım. Sadece Brawl Stars oynadığım bilenler vardır ama ben Roblox Baba Pirosuyum arkadaş. O zaman başlayalım. Burada istek atmak isterseniz Cembaris 2015 yazarak bana istek atmış olabilirsiniz. Kabul edeceğim. Çekiliş var. Yorumlara yazın. Size de vereyim arkadaşlar. Çekilişimizde Pain var. Ama Pain'i olmayan birine vermem gerekiyor. Şöyle. Siz de istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve yorumlara iki kere isminizi yazmanız yeterli. Like atıp abone olmasanız da olur. İstenen bir kişiye veriyorum. Bir dahaki çekilişimde sürpriz bir şey vereceğim. Yani gene Legendary de. Ama söylemeyeyim, sonra sürpriz ama kalmaz. Şuradan. Ben de kasmak isteyen varsa da kasabilirim yani. Bakın benim meyvelerim böyle. Bu kadar var. Bu kadar da pro sayılmam. Bu arada şunu Dragon nefesini alamayan arkadaşlarımız var. Onlara da anlatırım nasıl alındığını. Yani alamadıysanız. Eskiden levelim çok azdı. O yüzden yüzlerdeydi. Birden kasmaya başladım. 910 şu an. 910 olduk. Arkadaşlar bugün sadece level kasmayacağız. Başka şeyler de yapacağız da ben biraz level kasacağım arkadaş. Şöyle sormak istediğiniz soru varsa hemen yanıtlarım. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bunu Shorts'a da atacağım. 2 gün bir gün sonuçlar açıklanacak işte. Pazartesi günü. Shorts olarak da yayınlayacağım.
Keselim. Aga kalp dükkanında dog satılıyor lan şu an. Ama çok kalp istiyor. Oo, arkadaşım geldi. Bir kişi daha öldüreyim, sonra başka şeyler yaparız arkadaşlar. Şu görevi de bitireyim. Bu arada like kullanmanızı tavsiye ederim. Her denizde, 3. denizde de 2. denizde de mükemmel bir meyve bence. Al. Şunlandık. Evet, bomboş. Diyecektim de yok, dop dolu. Şimdi bakalım, 6 dakika sonra yenileniyor. Dog'un görünüşü beni rahatsız etti. Neyse. Bu arada meyve açacaksanız Dober, Dober, Luck deneyin. Ben en son almıştım. 1 saat 27 dakika var. Bana en son magma çıkmıştı. Bu luck'ı ilk denediğimde de Yeti çıkmıştı. Ona da trade'ledim. Neyse. Arkadaşlar. Bakın. Blox Fruits videoları gelecek. Shorts da atacağım. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz.